Bizim projemizin ismi Akıllı Kumbara. Bu projeyi kumbaralara çok fazla para olduğu zaman tek tek saymak ve onları ayırmak zor olduğu için yaptık. Bunu aynı zamanda derneklerde bağış kutuları veya kermeslerde de kullanabiliriz. Parayı biz atıyoruz, o yuvasını bulup LCD ekrana yansıtıyor. Mesela 1 lira yaptığımızda yuvasına giriyor ve LCD ekrana yansıtıyor. 50 kuruş attığımızda da aynı şekilde yuvasına giriyor. Mesela şu an 25 kuruş atıyorum. Yuvasına giriyor. 1 lira attığımda da yuvasına giriyor. 50 kuruş atıyorum. 25 kuruş atıyorum. 5 kuruş atıyorum. Ve 10 kuruş attığımda da yuvasına girip LCD ekrana yansıtıyor.